Hayati Mevzulara hoş geldiniz. Ben Hayati.
Ben de mevzular merhaba.
Bugün ilişkiler konusuna devam edeceğiz. Geldiği gibi özel yayını yapıyoruz. Konuğumuz klinik psikolog Funda Tekelioğlu. Funda hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlişkilerde kadın erkek ilişkilerini konuşmuştuk. Şimdi kendimizle olan ilişkimizi konuşacağız. Kendimizle olan ilişkimiz de en e, aslında konuşulması gereken ilişkilerden bir tanesi. Her şeyin başlangıcı diyebilir miyiz Funda?
Ve galiba en zoru.
En zoru değil mi? Evet. İnsanın o zaman ilk soruma başlayayım. İnsanın kendisiyle ilişkisi ne zaman başlıyor?
Bana göre, e, tabii bunu hiçbir şekilde kanıtlayamam. Bu sadece benim fikrim.
Hı hı.
E, bana göre çocukken sıkılmaya başladığı zaman başlıyor. Yani sıkılmaya ne zaman başlıyorsak kendimizle ilişkimiz de o zaman başlıyor de
Sıkılmaya
Anne canım sıkılıyor.
diyebilirim. <laughs>
dediğin anda, aa çocuğum senin ilişkin başladı kendinle diye.
<laughs>
Demiyoruz, al çocuğum şununla oyna diyoruz. <laughs>
Peki bu o zaman e, can sıkıntısı üzerinden yani sıkılarak biz yani kendimizle ilişkimiz zorlu bir şekilde başlıyor diyebilir miyiz?
Ya can sıkıntısını zorlu olarak tanımlarsan diyebiliriz tabii.
Diyebiliriz. Hı hı.
Ee, ama can sıkıntısı aslında bir araç bence.
Sonra gitgide kendimizi tanımaya başlıyoruz bir şekilde.
Evet.
Yani aslında bu kendimizle ilişkimiz yalnız kaldığımızda olan bir şey diyebilir miyiz o zaman?
E, canım yalnız kaldığımda sıkılıyorsa e, eğer ki çocukluktan yola çıkarak söyleyebilirim, arkasından
Hı hı. Hı hı.
Hı hı,
ergenlik dönemi için söyleyebilirim.
Hı hı.
Orada bir yalnız kalındığında e, zaten bir genel can sıkıntısı vardır belki
hı
Hı hı.
ergenlikte ama yalnız kalındığında özellikle
hı.
Artar.
daha yoğun bir can sıkıntısı vardır. Bütün bunlar aslında kendimle ilişkinin e, parçalarını e, oluşturur gibi geliyor bana.
Bu çocuktaki şeyde örnekte eline bir şey veriyoruz gibi biz yetişkinlikte de elimize bir şey alıyoruz gibi hemen bir şey alıyoruz.
Evet. Hemen, hemen alıyoruz tabii.
Yani doğru soru o zaman hatta hem çocukta hem ileride yani canım sıkılıyor diyen çocuğa verilecek cevap e, şimdi ne yapmak istersin gibi ya da yani bu, bu bunu hani eline bir şey vermenin alternatifi ne?
Tabii.
Ya da ben işte e, elime bir şey almak yerine canım sıkıldığında hangi soruları sormalıyım kendime?
Şimdi çocuğa dönersek eğer, e, ebeveynin mutlaka çocuğun canının sıkıntısına çözüm bulması gerekmiyor.
Hı, hı, hı.
E, aslında
Bizi de o
<laughs> Evet.
<laughs> e,
çok güzel. Bu çok
<laughs>
yani e, eyvah hemen şimdi bir yol bulmalıyım çocuğumun canı sıkılmasın.
rahatlattı bence herkesi.
E, hayır gerekmiyor, sıkılsın. E, belki bir yol bulur.
Tamam. Biz de sıkılalım.
E, <laughs> o çocuk versiyonunu böyle tanımlamak istiyorum. Hala anne çok canım sıkılıyor, baba çok canım sıkılıyor, ne yapayım ben diyorsa o zaman sorularla belki onun kendi yolunu bulmasına yardımcı olabiliriz. Ama hemen al canım bununla ilgilen tadında bir şey yapmasak iyi olur ki çocuk çözüm üretmeyi de beraberinde öğrensin. Yetişkin halimize döndüğümüz zaman kendimizle e, sıkılmaya başladığımızda e, galiba çok da farkında olmadan aslında, yani belki de bu bilince çıkmadan hemen kendimizi oyalayacak bir şeyler e, yaratıveriyoruz.
Hı hı. Hı.
Hop bağlantıyı kopartıyoruz kendimizle diye düşünürüm ben.
Aha. Kendinle bağlantıda olmak çok güzel oldu.
Bağlantıyı, evet, kendinle bağlantıda olmak, bağlantıyı koparmak. Kendimizle devamlı bağlantıda olmak durumunda mıyız?
Yo, galiba yo değiliz. Ee, hem evet hem hayır diyebilirim buna.
Hı
Melimalı'dan mümkün olduğu kadar sakınıyorum. Bu işin doğrusu yanlışı yok ki.
hı diye bir şey yok.
Hı
Ancak kendimle bağlantılı olup içeride ne var ne yoku arada araştırsam kendime hayrım dokunur derim ben sadece.
hı. Hı hı.
Hı hı.
Annemi babamı arayıp bağlantıda kalmaya çalıştığın gibi arada da kendimi arayıp bağlantıda kalıyor muyum gibi.
<laughs> Tam da bu, ta- tam da bu.
Aslında kendini aramak, evet, kendini telefonla arayıp kendinle konuşmak ya da
Hı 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 hı
Ya içeride ne oluyor?
ha,
Ee, değil mi? Yani neler olup bitiyor? Ee, orada, oradaki dünya nasıl diye bir merak edip e, baksam iyi olur.
hı hı hı. Hı. Tabii telefon numarasını biliyor muyum bakalım? <laughs>
<laughs>
değil mi? Önce telefon numarası.
İçimi arayacağım da <laughs> nasıl aranıyor
Evet, telefon numarasını
Ne bileyim.
acaba?
biliyorsun. Bu kendini arama ya da kendinle ilişki kurma meselesi biraz zor geliyor ki insanlara çok sanki genel olarak çok bu yola girmiyorlar. Neden zor kendinle ilişki ya da zor mu?
Bana bana pek zor gelmiyor ama e, evet zor e, gerçekten. Çünkü bir sürü m, hoşlanmadığım tarafım çıkabilir. Başa çıkmakta zorlanabilirim. E, e, bunu e, kaplayacak, bunu e, işte göstermeyecek bana. Başka yollarla e, kendimi ikna etmek daha kolay gelebilir.
Yani ben bu kadar zorlukla mücadele edeceğim, bir sürü bir şeyin üstesinden gelmeye çalışacağım. Niye bunu yapayım? Kendimle niye konuşayım ki? O zaman boş vereyim, bu şekilde yaşayayım yani.
Bak şimdi o kadar güzel bir şey söyledin ki az önce, bu kadar zorlukla dedin. Hop bir kere bir damga, e, bir etiket yapıştırdık. Zor.
Yaftaladım, zor.
E, mücadele etmek dedin. Savaşı çağrıştırıyor bana, değil mi? Kan gövdeye götürüyor.
Hı hı
Al bir etiket daha. Ay tabii ki kaçarım ben o zaman bu lafları <laughs> kullanırsam kendimle bağlantıya girmekten.
Oysa daha kolay bir şey de olabilir mi diyorsun sen?
hı hı.
Yani bu kadar yaftalamamak lazım.
Belki, hı. Tersi de kendine şefkat göstermek geldi şimdi aklıma. Mesela savaşmıyorsam, hani kendimle savaşmıyorsam ya da bu bir mücadele.
Niye savaşayım ki? Biz keşiften bahsederken niye
Hı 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 hı
Hı, doğru.
savaşıyoruz? Ee, zor olabilir, sıkıntı veriyor olabilir, keyifli tarafları olabilir. Onların hepsi bir arada olabilir. Ben o zoru görüyorsam zaten hop tabanları yağlayıp hemen başka bir tarafa gidiveriyorum.
hı hı. Ke- keşfetmek güzel oldu.
Evet.
Yani şey gibi.
Bence keşif bu.
Kendini keşfetmek.
Tabii.
Yani orada ke- keşifte zorlukla da karşılaşabilirim.
Tabii ki.
Çok keyifli bir şeyle de karşılaşabilirim.
Hoşuma hiç gitmeyebilir. Çok büyük sıkıntı yaşayabilirim o fark ettiğim şeyle.
Hı. Yolu değiştiririm belki.
Ee, Ama o fark ettiğim şey, o büyük sıkıntı yaşadığım şey belki beni ferahlatacak daha sonra. Ee, bilmiyorum ki, orası gerçekten güzel bir alan bence.
Ben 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 hep şöyle düşünüyorum. İşte belli bir yaşa kadar, mesela seksenine kadar, seksen beşine kadar bu vücutta bu insanla yaşayacaksın sen. Dolayısıyla bu ilişkini güzel tutmak ve onunla iyi bir ilişki içinde olmak iyi bir şey gibi geliyor bana. Ben şu- yani çok şizofrenik olacak belki ama yani benden iki tane ayrı olduğunu düşün ve bir evde yaşıyoruz biz. Bu evde vücudumuz. E şimdi bu vücutta bu adamla ben anlaşacak mıyım? Adamdan kastım kendim.
Hı hı.
Yani bu bireyle ben anlaşacak mıyım? Anlaşmayacak mıyım? Yani nasıl olacak bununla hayatım? Kendi evimde, vücudum benim evim. E, Bir başka özgür daha var. İki özgürüz biz yani. Bununla nasıl olacak bu iş diye, değil mi?
Bana e, şunu hatırlattın aslına bakarsan. Evet, tam da söylediklerinin hepsine katılıyorum gerçekten. E, bu bedeni, bu evin içinde yaşıyorsam, ben bu bedenin içinde yaşıyorsam e, bir e, sağlam bir ilişkimin olması gerekiyor ki e, sadece bu bedenle ve daha ileri yaşta sadece kendimle kaldığım zaman hayatımdan memnun olabileyim.
Aa, çok önemli bir nokta. Evet,
Çünkü öyle bir zaman geldiğinde, e, yani yaşım ilerlediğinde ve sadece kendimle kaldığım bir zaman geldiğinde memnuniyetsizliğim çok e, ağır gelirse o zaman baş etmekte çok zorlanırım. Hatta bir sürü hastalıkla uğraşabilirim.
Hı hı.
Bayağı mızmız bir yaşlı olabilirim.
Hı
E, bayağı sıkıntı verebilirim
anladım.
hı.
aslında kendime de etrafıma da. Ama ben kendimle e, barışık halde isem o zaman çok keyifli bir yaşlı e, olabilirim.
Hı. Hı. Ama iletişimin de başlamış olması gerekiyor. Çünkü Özgür soruyu formüle ederken de sanki öyle bir ilişki var da onun iyi olması gerekiyor
Tabii, tabii.
Ha,
ki. Ama bir de ilişki kurmama durumu var.
kurmama durumu. Evet.
Daha da facia bence.
Hı, hı, hı,
Yani
İlişki kurmama durumu.
hı,
o daha işte kendimle yapayalnız <laughs> kaldığım bir zaman olursa eğer ileriki yaşlarda, işte o zaman gerçekten daha da e,
hı, hı, hı,
Peki şöyle bir e, e, pratik hale getirsem ya da be- belki de genelleştirsem, kendinle yalnız kalabilme becerisini geliştirdikçe aslında ilişkini de başlatma ve kendinle ilişkini de devam ettirme güdüsü çoğalıyor mu acaba?
facia.
Artıyor mu?
E, artabilir tabii ki, artabilir.
Yani çünkü hep e, toplumda şöyle bir şey var ya, kendinle yalnız kalma diye. Hani
hı.
Hmm.
yani mesela boşanmışsındır, ay o yalnız, ay ona çorba götürelim. Böyle bir enteresan bir durum var. Yani yalnız kalmak yazık, yazık, yalnız yapayalnız filan.
Yazık, değil mi? Yazık.
Hani böyle yalnız kalmak zayıflık, yalnız kalmak çok kötü bir şey, bir veba gibi bir şey bilmem ne. Hani hep böyle kadınlara yaftalanan şeylerden bahsediyorum tabii ama erkeklerde de aynısı olabilir. Ee, ya da bireylerde partner iş, ha, işten atıldı ilgilenelim bilmem
İşten atıldı, ilgilenelim. O mesela
Hmm.
vesaire gibi ya da ya- yapayalnız kaldı vesaire gibi.
uçlu bir şey oldu.
Aslında öyle değil diyorsun sen.
Hayır, evet. Ee, yani hayır öyle değil diyorum. <laughs> Evet öyle diyorum
<laughs>
Anladım.
ee, aslında. Şunu söylemek istiyorum. Kendimle e, yalnız kalma becerisini geliştirdiğim zaman ve kendimle kurduğum ilişkiden memnun olduğum e, zaman aslında kendi içimdeki kalabalığı da fark ediyorum. E, bu bence önemli.
Hmm.
Nasıl bir şey o kendi içindeki kalabalık?
Evet, bence çok güzel bir nokta o kalabalık ne?
E, valla geldi öyle <laughs> öyle geliverdi. Ya ben de e, ben diyorum ama birey olarak herkesten bahsediyorum aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, özde o kadar e, fazla e, özellik var ki aslında.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı
Kalabalık derken bundan bahsettim. Yani o bütün özellikleri keşfetmek, onların her birine dokunup geliştirmek e, bir hayli kalabalık.
hı, hı hı. Kendi zenginliklerimin farkına varıyorum.
E, Ta- tam da bu, tam, tam da bu.
Hı hı, hı hı, hı. Ne kadar güzel bir şey.
Ancak şu değil bu. Ben kendimle e, gayet keyifli bir hayat yaşıyorum. Başka da insana ihtiyacım yok anlamını çıkarmayalım
Hı.
Evet.
buradan. E, değil, hayır,
İzolasyonu çıkarmayalım. Evet.
Hatta şunu sormak istiyorum.
değil.
Şimdi ilişkiler genel bağlamına baktığımızda benim kendimle daha iyi olan ilişkim şu anki duruma göre başkalarıyla olan ilişkimi de iyi etkiler diyebilir miyim?
E, gaflete düşmezsem etkileyebilir diyeceğim. Neden?
Hı hı.
Kendimle o kadar iyi ilişkim var ki başkasına ihtiyacım yok gibi e, benim için tehlikeli olan bir yere de götürebilirim kendimi.
Hı hı. Anladım.
Hmm, anladım.
Yani tek çıkış gösteremiyorum size ne yazık ki.
Okey.
E,
Yani kendinle olan ilişkini de e, abartılı bir noktaya getirip iyice izole etmekten bahsediyorsun sen.
tam tabii tabii.
Evet. Bunu e, yine dengeli bir şekilde yapmak gerekiyor. Aslında keşif, kendini keşfet, sonra bir ara ver, belki başkalarını keşfet, sonra geri dön, gel, git, gel, git, yap, et.
Hayatımız zaten denge üzerine kurulu değil mi? Yani e, fiziksel sağlığımız da o denge üzerine kurulu, ruh sağlığımız da bu denge üzerine kurulu.
Hı hı.
Bir tanesinin çok fazla olması, bir tanesinin olmaması dengeyi bozuyor ve hastalanıyoruz ya. Yani e, fiziksel olarak da ruhsal olarak da e, bu böyle.
Hı hı, doğru.
Dolayısıyla benim kendimle ilişkim çok yüksek ama sosyal ilişkim çok zayıf. E burada bir sıkıntı var demektir.
Hı
Benim sosyal ilişkilerim harika, muhteşem. beş yüz tane arkadaşım var ama kendimle ilişkim e, berbat durumda. Ay yok canım, farkında bile değilim, öyle bir şey mi var hayatta? Yine sağlıksız e, bir şey.
hı. Tek tek satmıyoruz paket bunlar.
Bunu dengeli paket tabii ki ve bu paketinde aslında terazinin kefelerini düşünün.
<laughs>
Biri bazen biraz daha aşağı inecek, sonra öteki yukarıya çıkacak. Böyle e, hayatın denge, düzeni bu bence.
Anladım. Anladım.
Takımı bozamıyoruz.
E, bozmasak daha sağlıklı diyoruz.
Evet, güzel bence. Süper, süper, süper paket. Ee, peki bir yandan da şöyle bir durum var. Ee, Böyle benim bir sürü arkadaşım var. Yalnız kalmamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama bu fiziksel, yani mesela eve gidecek, evde yalnız kalması gerekiyor bir şekilde.
Evet.
Onun yerine bir arkadaşını çağırıyor. Ya da işte bir yemek koyuyor hemen oraya. Bir arkadaşıyla buluşuyor. İşte benim bir on beş dakikam var. Orada da buluşalım mı falan gibi. Yani gerçekten hiç bu bu bir artık başka bir seviye diye düşünüyorum, değil mi?
Kendiyle kalamamak hali, işte kendiyle kalamama hali.
Kendiyle kalamamak. Bu kadar korkunç mu kendinle kalmak?
Demek ki o arkadaşın için o kadar korkunç.
O arkadaşın o kadar korkunç. Evet.
O kadar korkunç demek ki.
Çok enteresan geliyor bir şekilde.
Değil mi?
Evet, çok enteresan geliyor çünkü ben hep şuna bakıyorum. Yani bu bilinç seviyesine ulaştım ve bu farkındalıktasın. Kendinin farkındasın. Sonra bunu keşfetmenin hazzı bence hiçbir şeyde yok. Kişisel menkıbe yolculuğu diyorum ben buna.
Evet, eee, o hazzı her zaman keşif esnasında yaşamayabiliyorsun. Orada hafiften canını sıkıldığı zamanlarda oluyor ya, baş etmekte zorlandığın zamanlarda oluyor ya biraz e, hani böyle karmaşık bir yolun içine de girebiliyorsun.
Oluyor oluyor, evet. Evet.
Bir de ne bulacağını da çok bilemiyorsun ya <laughs> hani oralarda.
Bilemiyorsun. Bir de belirsizlik var orada.
Tabii belirsizlik de var. O biraz ürkütebiliyor aslında. E, fakat bunun tadını almaya başladığın zaman da müthiş bir zenginlik.
Ee, Onu ben şöyle tanımlıyorum. Doğru bir tanım mı bilmiyorum ama e, bir güneşin çok güzel bir yerde batışını izlemek için çok zengin olmana, çok büyük C E O'luk yapmana, bir işte şirketin sahibi olmana, çok büyük başarılar elde etmene, Nobel almana vesaire her neyse işte bu gerek yok. Bunu yapabilmek için kendi içindeki yolculuğu güzel bir şekilde devam ettiriyor olman lazım galiba, değil mi?
Kesinlikle <clears throat> ve o kadar yoğun tempoda e, çalışırken e, aslında güneşin ne kadar farkına e, varabiliyoruz. E, çok emin değilim ya.
Doğru varamıyor <laughs> olabiliriz.
<laughs> Güneş mi var bir dakika?
Varamıyor olabiliriz. Güneş mi vardı ya dünyada diye.
Hı
İşte bir aydınlık,
Buna da buna da işte mesela e, bunu da görebilmek gerekiyor galiba ya ben çünkü e, bu bir hemşire vardı, bir kitap yazmıştı, ölümcül hastalarla konuşmuş ve en çok ne hatırladıkları, ne istedikleri, ne, neden pişman oldukları, neden olmadıkları vesaire.
hı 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 hı
Onların hiçbirisinde ün, para, pul, şöhret vesaire yok. Tamamen ilişki, zaman, o zamanı güzel geçirmek ve anılar var.
hı.
Yani aklımızda kalacak tek şey bu olacak aslında bu dünyaya veda ederken galiba.
değil mi?
Ha-
Sadece ve yanımızda taşıyabileceğimiz tek şey anılarımız.
Anılarımız.
Hmm. Hayatın tadını çıkarabilmek, farkında olabilmek için kendimizle ilişkinin başlaması gerekiyor belki. Ben neyden keyif alıyorum sorusunu sormazsam aslında işte o zaman diyorum ki iş hayatının engelmesinde hiçbir şeye vaktim olmuyor.
Hmm.
Vaktim olmayan şey aslında gidip güneşin batışını seyretmek değil, e, ben ne istiyorum sorusunu Tan kaçınmak belki de.
Tabii yani en derine indiğin zaman buraya geliyorsun.
Hı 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 hı
Ee, senin söylediğinde ben de başka bir yerde ulaştırdı.
Hı hı.
İkinizinkiyle de bağlantılı. Ee, ben o kadar meşgulüm ki e, güneşin battığı e, zamanı fark etmiyorum ya da bunun keyfini çıkarmak da neymiş? Bu aslında boş gezenin boş kalfasının işi
hı hı
İşi.
tadında söylemlerin de varlığını atlamamak lazım
hı
Doğru.
e, aslında. Bu da işte bu kendimle ilişki e, kurma konusunda ne kadar fakirsem o kadar güzel böyle nedenler yaratabilirim
hı hı.
Üretebilirim.
kendime kaçınmak için kendimle ilişkiden diyebilirim.
Aslında aslında bankada çok paran olabilir, zengin olabilirsin ama kendinin zenginliği her şeyin üstündedir diyebilir miyiz?
Demek isterim aslında da çok e, şey oldu, böyle yukarıdan yukarıdan bir laf <laughs> oldu bu.
<laughs>
Tabii demek isterim aslında. E, en sonuca baktığında öyle.
Yani insanın o zaman daha dengeli bir şey söylerse kendi zenginliğin en az o para kadar ve ondan daha da dikkat edeceğim bir şey olmalıdır diyebiliriz belki.
Çünkü kaybetmeyeceğin tek şey o.
Evet, kaybetmeyeceğim.
Yani parayı kaybedebilirsin, ünü kaybedebilirsin, işte giysilerini kaybedebilirsin, yaşam standardını kaybedebilirsin. Ama içindeki zenginliği nerede olursan ol kaybetmezsin.
Müthiş.
Ve onu hep kullanmak için bir alan yaratırsın.
Müthiş. Evet.
Sende kalacak, hep kalacak tek şey o. O yüzden de keşfe değer.
O, o zenginliğin.
Ne kadar zorluklarla da olsa, ne kadar karmaşık da olsa o yol keşfe değer bence.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Ben böyle toparlayacağım.
Önce bir tanışma var o zaman.
Evet.
Tanış sonra yani keşfetme gerçekten hep ikinci adım.
Tabii. Bir bağlantıyı kur.
Bu evet bir, bir hani gerçekten bağlantıyı kur, telefon numarasını bul, bir ara onu, ajandana yaz,
Tabii.
Kendini ara.
Tabii bir kendini ara.
kendini ara diye.
Ben de şöyle toparlamak istiyorum. Benim anladığımda şöyle bir imaj oluştu kafamda. Benim içimde bir e, pırlanta madeni var ya da altın madeni var. Hadi öyle anlatayım. Çok değerli bir maden var. E, ben de bir madenciyim aslında. Fakat e, her gün onun önünden geçiyorum, gidiyorum. Fakat bir kazmayı vurmuyorum ona. Çünkü kazmayı vurduğumda ben altınla mı karşılaşacağım, kömürle mi, taşla mı, neyle karşılaşacağım, çıkardığım hep değerli mi olacak bilmiyorum.
Genelde hepsiyle birden karşılaşacaksın aslında.
Hepsiyle birden karşılaşacağım.
Tabii.
Fakat ben onu hep içimde taşıyorum ve o sonsuz bir e, keşif sunuyor bana. Kazmayı vuruyorum, ilerliyorum, altın buluyorum, çok seviniyorum, taş buluyorum, üzülüyorum. Ama hep bir keşif oluyor ve içimde bu gitgide derinleşiyor ve zenginleşiyor. Doğru değil mi?
Evet, o zenginliğin farkına varıyorum. Her birini kullanmaya başlıyorum zamanla.
Ve
O taşı da kullanmaya başlıyorum. Ee, işte o mücevher, e, daha değerli bulduğum mücevherleri de kullanmaya başlıyorum e, filan ve her birini yeri geldiğinde kullanır hale geliyorum.
Bir, bir bakıyorum ki aslında evet, değil mi? Bir bazı yerlerde altından daha değerli oluyor o taş diyebiliriz.
Tabii ki, tabii ki, kesinlikle.
Okey, süper. Bence süper oldu.
Evet.
Çok güzel toparladık diye düşünüyorum.
Ee, bu bölümü dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinle ilişki, insanın kendisiyle ilişkisini konuştuk. Teşekkürler, görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.